Yeni mezunsun, başvuru yapıyorsun ama hep aynı cevap: tecrüben yok. Bu paradoksu kırmak için ağlamayı bırakıp çözüm konuşacağız. Sana iş hayatına girmenin altı gerçekçi yolunu göstereceğim. Dayısı olmayanlar için. Hazır mısın? O üzgün suratı bırak. Çünkü birazdan CV'ni bir hazine haritasına çevireceğiz. Tecrübe sadece büyük şirketlerin plazalarında, resmi iş ortamlarında ya da uzun stajlarda kazanılmaz. Aslında hayatın her alanında, günlük yaşantımızda karşılaştığımız küçük fırsatlar ve deneyimler de bize çok şey katar. Bazen en değerli tecrübeler, hiç beklemediğimiz anlarda, sıradan gibi görünen işlerde gizlidir. Mesela, mahalledeki kediler için açtığın Instagram sayfası mı var? O sayfayı yönetirken içerik üretmek, takipçiyle iletişim kurmak ve sayfanın büyümesini sağlamak aslında sosyal medya yönetimi deneyimidir. Bu süreçte edindiğin beceriler, profesyonel hayatta da çok işine yarayacak. Okulda bir şenlik mi organize ettin? Etkinlik planlamak, bütçe oluşturmak, ekip yönetmek ve zamanlamayı ayarlamak. Bunların hepsi proje ve bütçe yönetimi anlamına gelir. Bu tür organizasyonlar liderlik ve sorumluluk alma becerilerini geliştirir. Arkadaşının butiğine fotoğraf mı çektin? Ürünleri en iyi şekilde göstermek için yaratıcılığını kullandın, markanın kimliğini yansıttın. Bu, marka danışmanlığı ve görsel iletişim deneyimi demektir. Yaptıklarını profesyonelce ifade etmeyi öğren. Küçük gibi görünen bu deneyimlerin hepsi aslında birer tecrübe. Onları doğru şekilde anlatmak seni diğerlerinden ayırır. Şimdi hemen bir kağıt al ve bugüne kadar yaptığın her şeyi, katıldığın etkinlikleri, üstlendiğin sorumlulukları yaz. Küçük büyük demeden hepsini listele. Her biri senin gelişimine katkı sağladı. O mikro deneyimler CV'ni dolduracak, seni öne çıkaracak ve hayalindeki işe bir adım daha yaklaştıracak. Unutma, büyük başarılar küçük adımlarla başlar. Laf değil, icraat zamanı. Portfolyo senin vitrinin. Yazılımcıysan GitHub, tasarımcıysan Behance, yazar veya içerik üreticisiysen blogun olsun. Okul projeleri, hayali işler, hepsini ekle. Pazarlamacıysan hayali bir ürün için plan hazırla, sun. Ürettiğin her şey tecrübenin kanıtı. Görüşmede "Buyurun, yaptıklarım burada" diyebileceksin. Laf değil, iş gösteren kazanır. Freelance platformlar, tecrübe ve referans toplamanın en hızlı yolu. Küçük işler yap, müşteri yorumlarını portfolyona ekle. Hiç profesyonel ortamda çalışmadınız mı sorusuna, freelance olarak 10 müşteriyle çalıştım diyebilirsin. Küçük işler büyük kapılar açar. Network ve tecrübe biriktirirsin. Hemen başla, İlk işten sonrası çorap söküğü gibi gelir.
Sertifikalar tek başına yeterli değil. Her kursun ardından öğrendiklerini bir projeye dönüştür. Proje planı hazırla, analiz yap, sunuma dök, portfolyona ekle. Sertifikanın yanına örnek proje portfolyomda notunu koy. Öğrendiklerini göstermek seni öne çıkarır. Her sertifika yeni bir proje fırsatı. Uygulayan sadece izleyenden ayrılır. Hayatta bazen en değerli tecrübeler para kazanmadan sadece gözlemleyerek ve öğrenerek elde edilir. Özellikle kariyerinin başında olanlar için bir profesyonelin yanında vakit geçirmek, iş dünyasının gerçeklerini görmek paha biçilemez bir fırsattır. Gölge çalışma, yani bir profesyoneli yakından gözlemlemek, onun yanında birkaç hafta geçirmek, işin mutfağını öğrenmek için harika bir yoldur. Sadece izlemekle kalmaz, aynı zamanda sorular sorabilir, iş süreçlerini yakından takip edebilirsin. Gönüllülük ise sivil toplum kuruluşlarında, derneklerde veya sosyal projelerde aktif rol almak demektir. Bu tür projelerde yer almak hem topluma katkı sağlar hem de takım çalışması, liderlik ve iletişim gibi önemli beceriler kazandırır. Tüm bu deneyimleri CV'ne ekleyebilirsin. Örneğin, X Derneği proje gönüllüsü olarak yazdığında işverenler senin sosyal sorumluluk sahibi ve girişken biri olduğunu görür. Orada edindiğin çevre, tanıştığın insanlar ve üstlendiğin sorumluluklar gerçek iş hayatında karşılaşacağın durumlara seni hazırlar. Bu deneyimler özgüvenini artırır ve seni diğer adaylardan ayırır. Ofis ortamını görmek, toplantılara katılmak, iş süreçlerini yerinde izlemek bile başlı başına bir tecrübedir. Her gün yeni bir şey öğrenirsin. Mülakatta 3 hafta X şirketinde gölge çalıştım dediğinde bu seni öne çıkarır. Çünkü işverenler gerçek deneyime sahip adayları tercih eder. Unutma, para her zaman kazanılır ama tecrübe şimdi kazanılır ve gelecekteki başarılarının temelini oluşturur. Şimdi harekete geç, gölge ol, gönüllü ol, oyuna dahil ol. Tüm deneyimlerini topladın. Yıllar boyunca edindiğin bilgi, beceri ve başarıları bir araya getirdin. Belki stajlarda, gönüllü projelerde, okulda ya da iş hayatında farklı alanlarda çalıştın. Şimdi bu birikimi seni en iyi şekilde yansıtacak şekilde sunmanın zamanı geldi. Unutma, CV sadece bir kağıt parçası değil, senin tüm potansiyelini, yeteneklerini ve hedeflerini gösteren bir pazarlama broşürü. CV'ni hazırlarken sadece geçmişini anlatmakla kalma. Aynı zamanda gelecekte neler yapabileceğini de göster. Her bir deneyimini, başardıklarını ve öğrendiklerini öne çıkar. Şimdi onları doğru ve etkili bir şekilde sunma zamanı. CV'nin başlığını projeler ve deneyimler olarak değiştir. Bu başlık, klasik iş deneyiminden daha fazlasını anlatır. Sadece çalıştığın yerleri değil, katıldığın projeleri, gönüllü faaliyetleri ve kişisel girişimlerini de ekle. Böylece çok yönlü olduğunu gösterebilirsin.
Her işin, projenin ya da faaliyetin yanına orada kazandığın yetkinlikleri ve geliştirdiğin becerileri mutlaka yaz. Sadece görevlerini değil, elde ettiğin sonuçları ve katkılarını da belirt. Ön yazında ise klişe cümlelerden uzak dur. Samimi, özgün ve somut örneklerle kendini anlat. Neden bu iş için en uygun adayım sorusuna gerçek deneyimlerinle cevap ver. İlanın gerektirdiği becerileri dikkatlice incele ve kendi projelerinle, deneyimlerinle bu becerileri nasıl karşıladığını açıkça göster. Her başvuru için CV'ni ve ön yazını o pozisyona göre özelleştir. Her başvuruya özel, küçük ama etkili değişiklikler yap. CV ve ön yazı, senin pazarlama materyalin, seni işverenin gözünde öne çıkaran en önemli araçlar. İyi hazırlanmış, özgün ve dikkat çekici bir CV, bazen tecrübeli adayları bile geride bırakabilir. Farkını göster, öne çık. Unutma, kendini en iyi şekilde anlatan bir CV ile hayalindeki işe bir adım daha yaklaşabilirsin. Şimdi sıra sende. Her tecrübeli bir zamanlar tecrübesizdi. Fark yaratan, pes etmeden üretmeye ve gelişmeye devam etmektir. Bu yollar sihirli değnek değil ama işe yarar. Kendi fırsatını kendin yarat, değerini sen inşa et. Her ret seni güçlendirsin, her hayır daha yaratıcı çözümler bulmanı sağlasın. Sen sandığından fazlasın. Şimdi git ve onlara kim olduğunu göster.